Arkadaşlar herkes F T S'nin yani T A S iki bin yirmi iki bin yirmi iki sürüyor. Ben de bu süreceğim arkadaşlar. Bu video geçmeden önce like, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ondan arkadaşlar diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben arkadaşlar buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya buraya tıklıyoruz. Geri geri. Arkadaşlar buradan sonra şimdi sizlere çok basit. Arkadaşlar buradan tıkladıktan sonra şöyle A P K tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz. doksan altı megabayt bir indirme yaptık. Evet arkadaşlar burada inmesi. Şimdi arkadaşlar Plus F T S iki bin on beş data iniyor. Arkadaşlar burada iniyor arkadaşlar, hemen inmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Bunlara yazın arkadaşlar. Bu arada bu arada bu arada arkadaşlar burada video beğenmeyi, kanala abone. Arkadaşlar burada video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen geçelim. Size göstermek amaçlı gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada bu kurulumunu şimdi yapmıyorum arkadaşlar. Hemen bir yeterli açayım şunu arkadaşlar. Sonra kurulumunu da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bununla inmesini bekliyoruz. Ha. Evet arkadaşlar buradan arkadaşlar Play Store'a girip sadece var uygulamayı indiriyoruz. Arkadaşlar adı uygulamamızın adı şu. Kimler doğru? Aşağı arkadaşlar sadece var. Abone indiriyorsunuz arkadaşlar ücretsiz falan. Ama buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar arkadaşlar buradan F T S var. Bunu yükle tıklıyoruz. Arkadaşlar buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar yanında bir defa istiyoruz. Arkadaşlar buradan bekliyoruz arkadaşlar. Diyoruz. Evet arkadaşlar burada F T S iki bin on beşe tıkladık. Arkadaşlar buradan Burada yüklenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar burada yüklenmesini bekliyoruz. Yükleniyor. Hemen arkadaşlar burada bekliyoruz. Arkadaşlar buradan şey şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar buradan göstereyim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar buradan C D data var. Pardon, bu var. Buna kere tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar buna tıklıyoruz. Görüntüle diyoruz. Arkadaşlar buraya tıkladık. O B B'ymiş. Buna bir kere tık basılı tutuyoruz. Arkadaşlar buradan tutuyoruz. Burada kopyala var. Kopyalar. Ona bir kere arkadaşlar burada kopyala var. Kopyalaya tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada Android O B B'ye tıklıyoruz. Arkadaşlar burada atar. Size atıyor. Ben de atıyor. Arkadaşlar burada attıktan sonra arkadaşlar bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu kadar da istediğiniz gibi oynayın arkadaşlar. Açılışını da yapalım şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar F T S gibi olmuş. Girmeden önce evet arkadaşlar buradan iki bin on beş kurulumunu yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uygulama Android telefonlar için daha iyi. Eski sürümler için. Telefonlar için daha iyi arkadaşlar. Android One Club Atop Coach. Evet arkadaşlar burada Evet arkadaşlar burada loading diyor. Diyor. Kısıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi yani arkadaşlar modu, Game mode diyoruz ve arkadaşlar quick match diyoruz. Arkadaşlar burada arkadaşlar buradan mesela ne seçelim biz? Avrupa değil. Nerede? Arkadaşlar burada istediğiniz bir takım olsun yeter. Ligi Fransız Fransız Ligi'nde ne varmış? Bir bok yokmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğiniz takımlar var arkadaşlar.
Arkadaşlar burada German Lig. Arkadaşlar burada Manchester City, German seçtik. Türkiye'yi seçiyoruz. Buradan Rom ve ben Türkiye'yi da Fransa'yı. Arkadaşlar hemen geçiyoruz. Ve arkadaşlar burada takım var. Zengin Merkin öğretiyor bize arkadaşlar. Arkadaşlar gör. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan maça geliyoruz. Arkadaşlar sonra arkadaşlar biz bu mavileriz. Açık maviler. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi oynanış böyle arkadaşlar kaleyi yok gördüğünüz gibi arkadaşlar orada Neyse arkadaşlar, benden bu kadardı. Dediğim gibi yapabilirsiniz arkadaşlar, neyse.